Merhaba millet, ben Altuğ ve F T B OceanBlock iki mod paketi serimize beşinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Umarım hepinizin keyifli yerindedir. Hemen videonun başındayken de videoyu beğenip eğer kanala abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Maalesef ki YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor efendim. Hatırlarsanız ki bir önceki bölümümüzde Nether'a gitmiştik. Aletlerimizi geliştirmiştik. Obsidian elde etmiştik ve devam ediyoruz. Şimdi bu bölümde artık sizlere de söylediğim gibi bu depolama çözümlerini, hani dağınık şu an her yerde olan depolamayı biraz daha düzenli bir hale getireceğiz. Ondan sonrasında da devamına artık bakacağız <laughs> diyeyim. Hemen açalım görev kitapçığımızı. Zaten bu kısmı çok iyi bir şekilde bitirmiştik. Ee, hemen şuradaki, e, tamam, buradaki ödüllerimizi aldık. Yine Ruby Ring verdi. Okey, takalım onu da. Tamam, şu Chaos Box'ı elimizden bir alalım. Karışmasın. Daha doğrusu şurada var zaten. Şöyle stackleyelim. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi Integrated Dynamics'i kullanacağız. Ee, onun basit bir yöntemini kullanacağız. Bunun için bize öncelikle Mariner lazım. Sevgili arkadaşlar, zaten buradaki Mariner Sapling'i de biz yine toprağa slice'dan geçirerek elde ediyorduk. Zaten elimizde de şu anda da görmüş olduğunuz gibi bayağı bir on sekiz tane var. Gayet yeterli bizim için. Buraya da böyle bir alan yaptım ve grass seed'leri de koydum. Yine grass seed'ler de yine burada görmüş olduğunuz gibi çıkıyor. Şimdi şöyle ağaçları bir koyalım. Daha sonrasında hemen geldik. Şöyle bir elimize aldık bakalım. Tamam. Tamam. Ve son kez de bunu büyütelim. Ha, bu büyümez ama çünkü şey değil. Neyse, çok da önemli değil. Şimdi öncelikle bunları da toplayalım bir. Şunları da alalım hemen. Yukarıda biraz kaldı. Hemen şöyle çıktık. Bunu da kırdık. Son olarak şu kaldı. Ve tamamız. Şunu da kıralım hemen. Okey. Şimdi elimizde bu kadar var. Ancak bize bayağı bir lazım. Görmüş olduğunuz gibi hani bu Mariner Glass yapmamız lazım bir kere. Onun için zaten Mariner Resin lazım. E, veyahut yine buradan da yapabiliriz. Eğer Drying Basin yaparak. Bunu yapmak da aslında biraz basit. Yani bütün loglarla çok basit bir şekilde yapabiliriz. Ancak buradaki güzellik şu şekilde. Bizim Foundry'yi açtığımız zaman, bunları koyduğumuz zaman bunlar pişmeye başlıyorlar. Ne öyle olması lazım. Pişeceğiniz mi? Evet, pişiyorlar. Ve bunlar bize burada direkt Mariner Resin, yani şu arkadaştan veriyor. Bu arkadaştan aslında teknik olarak veriyor. Daha sonra ben direkt bunun bloğunu buradan ekerek, şey daha doğrusu ekerek değil, <laughs> akıtarak yine konuşamaya başladım ufaktan, elde ediyorum. Şöyle yine bunlar bir pişsinler. Burada çıkacaklar. Onun dışında bizim başka ilgilenmemiz gereken bir şey var. Bize biraz, e, ne lazım? Tabii ki de kağıt lazım. Kağıdı elde etmemiz için de bize şeker kamışı lazım. Tabii ben şeker kamışlarını nereye koydum sorusunun cevabı Bilmiyorum. Şimdi bakacağız. Burada var. Çok güzel. Sned diye bir arkadaşımız var. Hiç bilmeyenler için bu arkadaş gayet başarılı bir arkadaş. Üretimde zaten basit ve ne işe yaradığını size de uygulama olarak göstereceğim hiç bilmeyenler için. Daha sonrasında bana kemik tozu lazım. Ben kemik tozunu bir yerden üretiyorum çok rahat bir şekilde ama neyden üretiyordum hatırlamıyorum. Ya o yüzden elimde olduğunu biliyorum yani elimde var kemik tozu. Hah, burada tam hemen gidelim, şu bizim e, ısı gerekmiyor değil mi yapmak için? Aynen. Tamam, şu arkadaşa e, bir yaptıralım bakalım. Şimdi bir de bize bir tane redstone sinyali verebileceğimiz bir şey lazım. Hani bu buton da olabilir, kol da olabilir. E, ancak ben burada bize daha önce çıkmış olan şu redstone clock'u kullanacağım. Yine belki de size çıkmıştır. Onun dışında bugün ilk başta ilk görevimiz depolamayı tamamen çözmek. Ondan sonrasında devam edeceğiz zaten. Burada snedimiz var görmüş olduğunuz gibi. Bu snedi herhangi bir yere koyabilirsiniz. Şöyle şu şekilde koyarsam ben daha efektif olur. Bu snede biz sinyal verdiğimiz zaman bu bombil etkisi yapıyor bize. Hani şöyle tabii koyamıyorum çünkü su kaynağım yok. Ee, elimde kova var. Tamam. Hemen aldım. Daha sonrasında şöyle de kapatalım. Hemencecik. Tamam. Şimdi ben bunları ekmeye başladığım zaman görmüş olduğunuz gibi bu arkadaş her sinyal verdiğinde bu arkadaşları büyütüyor. Tabii bunun frekansisini e, azaltabiliyorsunuz, arttırabiliyorsunuz. Heh, yirmi beş oldu. kırk beş oldu. Şöyle bir şey yapalım. beş, on beş bizim için gayet yeterlidir diye düşünüyorum. Şöyle kırdığım zaman görmüş olduğunuz gibi yine bunlar büyüyor. Yine bunları kırdığım zaman yine bunlar büyüyor. Şöyle yine bayağı hızlı bir şekilde de elde etmiş olduk. Hemen şuraya bakalım. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi on bir blokluk bir resinimiz var. Hemen geldim. Bunu buraya akıttırdım. Ve bu soğuduktan sonra bana direkt bu chunk arkadaşlardan verecek. Aşağısı da biraz problemli arkadaşlar var. Bunlarla karşılaşmak istemiyorum şu anlık. Şu elimizdeki boş eşyaları artık buralara koyabiliriz. Depolamayı bu tarafa doğru kuracağım zaten. Şöyle aldım. Bir tane daha akıtayım. Bunu yine bu şekilde direkt kristalize mini chunk'a çevirebiliyoruz. Ee, yine aynı şekilde. İsterse tabii siz bunu dry basin yaparak da yapabilirsiniz. E, dry basin'le de o pardon olmuyor. Çok özür dilerim. Diğeriyle karıştırdım ben. Hemen şöyle bayağı bir bundan toplayalım. Onun dışında bunun bir frekansını düşürelim. Yani şu an o kadar da ihtiyacımız yok. on beş oldu yine. Heh, beşte kalsın. Pardon, arttırmam gerekiyor galiba. Tamam, elli beşte kalsın. Çok da şey değil. Ondan sonrasında hemen bakalım. İlk amacımız bir tane terminal yapmak. Bu bir tane yapmamız bizim için yeter. Display panel yapmamız gerekiyor. Bunun için Manual Barriers lazım ve Static Light Panel lazım. Static Light Panel için de yine bize Manual Barriers'lerden lazım ve bir tane Output Variable Transformer lazım. Bunu yapmak için de bize piston lazım ve Variable Card lazım. Şimdi Variable Card zaten üretim basit. Bizim şeker kamışı lazım olan noktada zaten burası. Hemen şu şekilde aldım. Bunun etrafından geçirdim. yirmi dört tane yaptım. Çok güzel. Hemen, e, gelelim. Bir tane pistona ihtiyacımız var.
E, demir alalım, şey alalım. Bir, bir de akşam oluyor, uyuyalım. <laughs> Biraz kafiyeli oldu, güzel oldu. Şimdi cobblestone şurada var. E, benim tahta var mı buralarda acaba, bıraktım mı yoksa galiba hepsini buraya taşıdım. Tamam, burada var. Daha sonrasında redstone ve evet <clears throat> yanlışlıkla da on altı tane basınç plakası ürettim. Odunları bir tık çöpe harcadım. Ee, olur, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. <laughs> Ondan sonrası hemen bakalım, devam edelim. Zaten bir tane yapsak yetiyor galiba. İnşallah. <laughs> Diyelim. Ha, burada elli dört tane var. Çok güzel. Redstone'umuz da var burada. Son olarak demire ihtiyacımız var. O da zaten burada var. Okey, şimdi hemen gelelim. Şu pistondan üretelim bir tane. Ondan sonrasında hemen bu arkadaştan bir dört tane ürettik. Çok güzel. Sonrasında bize light static panel lazım. E, iki tane şöyle yaptık. Daha sonrasında bunu da koyduk buraya. Tamam, çok güzel. Ne eksik şimdi burada? E, input variable eksik. Onun için sticky piston lazım bize. Tamam. E, sticky piston da üretiriz. Problem değil zaten. Geçen bölümde de sizlere nasıl üreteceğimizden ufak bir gitmiştik. Bakalım belki burada vardır diyeceğim. Yok, buraya en son şeyi bıraktık. Az önce gördüm ben onları ama ha, burada bir tane direkt slime ball'umuz var. Okey, olur olur, gayet yeterli. Hemen gidelim. Bir tane üretelim. Hızlıca. Output, bir tane input lazım. Bunu ürettik ve bunu da ürettik. Okey. Son olarak glowstone dust lazım bize. Bunu elde edebilmenin yöntemlerine bakacağım. Şu bir Advanced Mate geçsin. Nasıl elde ediyormuşuz? Elimizde sanki bizim olması mı lazımdı? Evet, Nether'a gitmemiz lazım her şekilde. E, ama hani Nether'da bunu nasıl elde edeceğim ben? E, öyle bir güzel soru var. Bir de lav gerekiyor bunları elde edebilmem için. E, ona bir bakacağız. Small Crate'den çıkıyormuş ama e, göstermiyorum. Belki bir ihtimal elimizde vardır ama hiç zannetmiyorum. Çünkü Glowstone'a da gördüğümü hatırlamıyorum ben. Şöyle glow yazdık ama hayır, etrafta hiç gözükmüyor. Bizim bunun için netherrack üretmemiz lazım. Okey, tamam. Tamam. Neyse, gidelim bir Nether'a en azından. Bir şey yapalım. Şunu da bir kapatalım. Şurada bütün eşyaları bir çöpe atalım. Daha doğrusu buraya koyalım. Hazır yeri gelmişken de bu arada Osmium Paxel yapmak istiyorum ben. Paxel'in yapımı zaten basit. Bir tane de bize Osmium kürek lazım sadece. Hemen gidelim şuradan bir odun alalım. Osmium burada var mı? Yok. Gerek de yok zaten. Hemen şuradan alırız. Vardı burada, aynen. Hemen şurada şu şekil üretelim. Tamam. Bunları koyalım. Daha sonra bunu yapalım. Olmadı çünkü bunları tamir etmemiz lazım. Hemen şunu koyduk. Şunu da koyduk. Tamam. Hemen Yapabilirsem eğer. Şöyle pakselimizle ürettik. Okey, bir de yanımıza yemek alalım. Bayağı bir yemek sıkıntımız da olabilir. Okey, tamam aldık. Bir de obsidian botumuz vardı bizim. Az önce gördüydüm kendisini. Vallahi az önce gördüm. Ha, burada. Tamam. O zaman ben hemen bir Nether'a gidip ve evet, Nether'a geldim. Hemen bizim base'in, zaten bizim portal şurada. Yakınında bu arkadaşlardan buldum. Şuradan bana Netherrack lazım. Aslında direkt glowstone zannetmiyorum buradan çıkacağını ama neyse, biz yine de alalım, toplayalım buradan bayağı bir. Bu Paxel'de hem balta hem kürek hem de kazma işine yarıyor. Tek bir alette bunları yapıyoruz. O yüzden gayet güzel ve hoş bir şey olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Yine bu Nether'ın etrafında görmüş olduğunuz gibi bayağı da bir yapılar var. Buraya zamanla gireceğiz. Şurada bir tane bak böyle bir camlı bir mekan var bakalım. Orayı çok gördüm ama hani inanın Nether hakkında hiçbir fikrim yok desem yeridir. Ee, yani sadece biliyorum neler olduğunu az çok ama hani fikir olarak içerisinde neler var. Şu an girmek mantıklı mı? Ee, onları açıkçası pek bilmiyorum desem yeridir. Evet ve geri geldik. Tekrardan evimize. Şimdi elimizde bayağı bir Netherrack var. Şimdi bunları ilk başta bir de crushlamamız lazım. Yani crush Netherrack haline getirmemiz lazım. Hemen gidelim onu yapalım. Benim hammer'ım vardı ama yüksek ihtimalle şuradaki yere attım. Aynen öyle. E, yine bunları hızlı bir şekilde aslında blok haline getirebiliriz. Daha sonra sadece şuraya bir lav desteği vermemiz lazım. Onun dışında herhangi bir şeyimiz yok. Hemen alalım şuradan ve evet. Bayağı bir elimizde var. Şimdi e, ne olduğu fark ediyor mu acaba? Bakalım. Yine şey geçen bölümki gibi hata yapmıyor. Blazing Mesh veya Diamond Mesh olması gerekiyormuş. Aa, ama Gold Mesh de oluyor. Okey. Gold Mesh işime gelir. yüzde on yedi. E, ama işime gelir. Şöyle alalım şu arkadaşı. Şöyle koyalım. Daha sonrasında bir de şöyle koyalım. Bir de hemen sandık bağlayalım. Hiç oraya bir daha uğraşmayalım. Zaten otomasyon var. Sadece biz gidelim. Bunun suyunu değil lavını koyalım. Burada item pipe'ımız var. Yine driver var. Şurada sandık var. Tamam. Şimdi bağlayalım. Tamam. Daha sonrasında burada lavımız var ama bu lavdan ne kadar var elimizde? altı bin var. Hemen şuradan hızlı bir şekilde bir lav ürettirelim. Zaten yeteri kadar hızımız var. Şurada var altmış üç tane. Biliyorum sen başla bir bana üretmeye. on bin oldu. Ben hemen gideyim bir elime kova alayım. Kovayla dolduralım içerisine. Sonra tekrar bunu lav ürettirmeye götürürüz. Şu kovayı bırakalım. Hızlı koymak için. Tamam. Tamam. on bin oldu. Okey. Bir de ucuna sandık koyalım. Daha sonrasında bu arkadaşlar başlasın bunu yapmaya. Ben de hemen gideyim. Lavları şuraya koyalım. Hızlıca burada sandıkta, az tankta dolsun. Bakalım şöyle. Soulium Dust verdi. Quartz Chunk veriyor. Yine bu Quartz da bize çok lazım olabilir ileride. O yüzden. Ve ilk Glowstone Dust'ımızı da yine bu şekilde elde etmiş olduk. Güzel. Yine akşam oluyor ufaktan. Yatabiliyor muyuz? Yatamıyoruz. Bunun tüketimi nasıl?
Yani fena değil, fena değil. Zaten bir de buradaki arkadaşı da şu anda şey yaptığımız için bayağı bir yeterli olur bizim için. Dolduracağımız için otuz iki bin, yani üç tur bunu döndürebiliyor. Daha bakalım hani kaç stack ediyor. Onu bilmiyorum ama. Tamam, şimdi geldik, dört tane lazım zaten bize. O olurken biz de hemen şuradan tekrar bir mermi ihtiyacımızı karşılayalım. Artık çık. Yani yüzde on yedi şans düşük ama imkansız değil. <laughs> O yüzden bakacağız artık. Ve burası beş tane oldu. Burası da tamam. Hemen geldik. altı tane yeterlidir bizim için. Yani biraz daha birikir o da. Şuradaki sadece bize Mernil'de lazım olacak şeyleri alalım be. Tamam ve storage terminali Mernil Glass'ta elde ediyoruz. Doğru. Ee, orada ben glass yapmayı ufak bir unutmuş olabilirim. Burada var. Acaba bahsettiği şey tam olarak şu mu? Aldık. Şunu koyduk ve resini koyduk üzerine. Bu pişmeye başladı. Aynen Mernil Glass olarak bize elde edecek. Daha sonrasında şu elimizdeki lav kovasını da şuraya desteğe verelim. Bu şeyi de aslında otomatik hale gelse çok güzel olurdu. Aa, neyse, çok da problem değil. Tamam. Buradaki Mernil Glass da olmuştur. Aynen. Sonunda bunu başarabildik. Güzel. Hemen şuradan yaptık. İlk aşamamız tamam. İkinci aşamamız, ne kadar sandık koyacaksak o kadar bizim için e, buraya şey lazım. Alan lazım. Şöyle dönüp baktığım zaman aslında burayı komple e, storage için kullanabiliriz. Hem de gayet de yeterli olur. Bana sorarsanız. Bizim yine şeyler vardı. Onları galiba buraya koydum. Odunlar. Aynen burada sandık da var. Ee, şöyle yapalım. Yani aslında yeterli olur mu? Olur da hani fazla mı acaba onu o anlamda düşündüm be. Neyse biz yine de yapalım. Biz çünkü biraz hani yaylımı şeyi çok olan bir şeyiz. O yüzden bizim her yerde her şey var. O yüzden düzgün bir şekilde koyalım. Hani bazen siz de yorumlarda da görüyorum yani, haklı olarak tabii. Şimdi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ve on dört tane bize item interface lazım. Onu yapmak için de yine bize on dört tane sandık lazım. Evet, zaten en zor şeyi yaptık. Hani bundan sonrası kolay. Ama bizim galiba bizim galiba gerçekten de şeyimiz bitmiş. Odunumuz bitmiş. Şöyle hemen ekelim. Tabii her şeyi bıraktık biz buraya. Bu da iyi lav tüketiyor. Hemen bunu dolduralım. Ve tamam. Nasıl bir stack mi çıktı sadece, neyse işimizi görür de. Ee, olsun. Yine de bir tık daha fazla bekliyordum açıkçası. İki stack çıkmış pardon. Ama bekliyordum zaten. <laughs> Şimdi bizim şeylere de ihtiyacımız var. Mermili chunklara da ihtiyacımız var. Değil mi? Bakalım. Aynen. Şunları yine çevirebiliriz. Şöyle yaparsak. otuz altı tane var şu anda ama Bize bayağı bir fazla gerekiyor. Yani beş tane bir tanesi kullanıyor. Biz bundan on dört tane yapacağız. Kafadan yetmiş tane lazım. Kafadan yetmiş tane lazım oluyor. elli dört, yani bir iki tane daha yaparsak işimizi halletmiş oluruz. Ha, buradaki tabi durum ne? üç blokluk daha. Hayli hayli yeter. Hayli hayli yeter. Daha bir de burada pişenler var. Buradaki durumumuz da yeterli. Hani uzun bir sürede bizi götürecek zaten. altmış üç. Bir tane daha blok alsak yeterli derken airdrop'umuz geliyor. Airdrop'umuz geliyor ama nereye geliyor? Güzel soru. Göremiyorum. Shader'ı kapatalım. Shader ne kadar fark ediyormuş. Evet tamam, shader'ı eski haline geri getirdim. Bu herhalde bizim için yeterli aynen. Yani benim, bana biraz kötü geliyor da zaten video için altmış F P S olması önemli benim için. Yani sizi iyi görmeniz önemli. Airdrop landed abi. Gidelim. Nerede bizim bambu bot? Gel abi. Bakalım. Bastion fruit. Okey. Okey. Tamam. Enteresan bir demir desteği geldi. Bayağı bir demirimiz oldu. Hemen şunları da atalım. Evet, bayağı bir vermişler bize. Neyse şimdi gidelim. Şöyle dört beş tane yapsak bayağı yeterli olur. <laughs> Zaten o bir de bunlar zaten şey veriyormuş. Okey tamam tamam tamam. Benim hatam. Şimdi son olarak bu arkadaşlar kaldı. Yine her şeyden fazla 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 ürettik. Neyse ki buralara atabiliriz artık bunları yavaştan. Şunu alalım. Bize son olarak bir redstone lazım. Ondan sonra depolama şeyi, e, faslı tam, tam anlamıyla bitiyor. E, ben redstone'u nereye koydum inanın hiç hatırlamıyorum. Ha, buraya koymuşum. E, tam çubuk almaya da gerek yok abi. Çubuğu buluruz, yaparız şuradan hemen. Tamam. Son olarak da logic cable'a ihtiyacımız var. on beş tane, tam çok güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar, elimizdeki item interface'leri alıyoruz. Şunları da kıralım artık. Kötü gözüküyorlar. Bu item interface'leri sandıklarımıza koyuyoruz. Daha sonrasında elimize logic cable'larımızı aldık. Bunları sisteme bağlıyoruz. Yani bütün sandıkların birbirlerine. Zaten başarımı da geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Son olarak şu storage terminali de şöyle koyduğumuz zaman artık her şeyimizi direkt hani buraya da aktarabiliyoruz. Zaten burada kapasitemiz de var. Ee, ve ne var ne yok artık burada direkt görebiliyoruz ve aratabiliyoruz. Sonunda, sonunda herkesin beklediği o depolama çözümü de <laughs> gelmiş oldu. Gerçekten bayağı da bir rahatlattı bizi. Evet şöyle geldik. Şimdi artık bunu da tam anlamıyla çözmüş olduk. Şimdi bir başka burada bizim problemimiz bayağıdır yapmadığımız bir şey. Biraz da ertelediğimiz bir şey. Hemen şuradaki upgrade'lerimizi de alalım. Nedir o? Mob farmı sevgili arkadaşlar. Mob farm için bize suyun aşağısında olmasını istiyor. Ve hani base'den yirmi dört blok uzak, yirmi dört blok uzakta olmasını istiyor ki zaten o çok da problem bir şey değil. Artık ona yavaştan girişeceğiz. Sadece ben öncesinde benim bir e, wand'ım değil de stick'im vardı. Ondan bir yapmak istiyorum. Bir tane elmas. Bizim elmaslar da yok değil mi? Bayağı bir Ee, burada da dört tane var. Bakalım elimizde ne kadar elmas var. Buraya da biz ne koyalım? Şu dust'lardan koyalım. Biz elmas üretsin biraz. Şunu da bir fullleyelim unutmadan. Tamam. otuz dokuz tane, dokuz tane elmas çıkıyor içerisinden. Tamam, çıksın. Output full mü? Ha, şey olarak full. Okey, anladım. Sen benden lav doldurmamı mı istiyorsun galiba? Daha öncesinde içerisinde lav bıraktığımız için, daha sonra cobblestone bıraktığımız için doldum demiş. Haklı olarak. Ama şimdi bir problem yaşamayız. Artık da bir de burada. Buradan tabi ayarını yapabiliyorsunuz. Hani grid size'ı bu şekilde hani küçültüp yapabiliyorsunuz. Burada filterlarımız var. Grid size'ımız. Bizim bu şekilde kalsın. Direkt buradan çok rahat şekilde görebiliyoruz. Yani çok da bir zararı yok zaten şu anda bize. Şimdi bir tane elmas lazım zaten bana. Şuradan hemen bir tane alayım. Şunu da şuraya atalım. Karıştırmadan ve bir tane stick yapalım. Şimdi bana cobblestone lazım. O yüzden şu drawer'ı buradan geri alalım. Bu drawer'ı nereye koyalım? Şuraya koyalım. Bir de chisel alalım. Yine yanımıza biraz daha aldık şeyden. Aa, chisel'i almamış mıyım? Almamışım. Ee, niye alamıyorum? Enteresan. Neyse, chiseli yaparız. Şöyle miydi? Nasıl yapılıyordu chisel? Ben de unuttum. Ha, demirle yapılıyormuş. O zaman direkt burada üretelim. Ha, bu crafting değil. Ha, ama dur, böyle tam item crafting de kalsın. Medium, large. Tamam. Chisel lazım bana. Şöyle hemen. Yine buradan direkt otomatikman craft edebiliyoruz. Şimdi burada bir ayrım yapacağız. Hemen gidelim, o ayrımı yapalım. Daha rahat, daha hızlı bir şekilde üretmek için. Daha hepsini çiselle bunların. De normal yanımıza taş alalım. Şimdi etraftan biraz uzaklaşalım. Nasıl uzaklaşalım? Şuradan uzaklaşalım. Altımızda çok da bir şey olmadan. Şöyle sayalım bir de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on. Bu mob farm'ın detaylı şey otomasyonu bir sonraki bölüm yapacağım ama temelini şimdi bu bölümde atalım. Şimdi ben ne istiyorum? Ben şöyle bir şey istiyorum. yediye yedi bir alan olsun istiyorum. Şöyle üç, o zaman şöyle üç çıkacağım. Şöyle iç tarafı tabii yedi yedi, yani dokuza dokuz yani normalde. iki, üç, dört dedik. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. Şimdi şuraya dolduracağım. Şöyle. Neden şimdi bu ayrımı yapacağı, yaptığımı bir tık daha anlayacaksınız. Anlamadıysanız hemen size göstereceğim. Şimdi bir aşağıya inelim. Buradan direkt iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Tamam. Tamamız şu anda. Daha sonrasında şu kolonları bir çekelim. Hemen hızlıca. Hemen şöyle. Son bir taraf kaldı. Suyun içinden de şeyler ayrı bir güzel gözüküyor. Tamam, şimdi bunu yaptım. Bir nefes alayım hızlıca. Şimdi buraları bunlarla kapatacağız. Tamam. Sanki bizim buraya bir kat daha atmamız lazım. Bilmiyorum. Bir kat daha atmamız lazım aynen. Hatta iki kat inelim biz de. Şey olmasın. Yani bir iki kat daha inelim. Yani aşağısı alakalı bir problem çekmeyelim. Ne oluyor lan? Size gelmemiştir yüksek ihtimalle ama bir mağara experience yedim yani. Tamam ve şöyle. Okey. Sonrasında bir de şöyle. Hemen bir yukarıya çıkalım. Tamam herhalde. Bir galiba en aşağı kısım kaldı. Ee, yapmamız lazım. Bir de şuralar kaldı galiba. Ya buralar tamam. Ya buralar da tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar bunları kırabiliriz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir alan açtık. Çünkü mobları spawn etmek için. Hemen şöyle kıralım. Burası bizim mobları üreteceğimiz. Evet, burası tamam değilmiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Ama elimizdeki şeyler bitti değil mi? Tamam, neyse ki bu arkadaşlar var yanımızda destek için. Tam göremedim çünkü de o yüzden kaldı öyle. Tamam. Kıralım. Okey, bu alan bize zaten gayet yeterli olacaktır. Şimdi tabii bizim yanımıza bir tane kapı almamız lazımdı. Giriş çıkışlar için. Neyse, bunları sonra kırarız. Şöyle hemen gidelim. Merhabalar efendim. Sizi kaldırabiliriz. Şimdi bana şöyle odun lazım. Ben bundan kapı yapacağım. Şöyle aşağıya atlayalım. Böyle çıktık, tamam. iki, üç, beş diyelim. Şuradan bir nefes alalım. Ondan sonrasında bir şurayı kapatıp açalım. Suyunu almak için. Tamam, kendimize bir alan yaptık. Şimdi bir de buradan yukarı çıkması var. Ee, onu da yani açıkçası nasıl yaparız bilmiyorum. Şöyle. Hani buraya erişmek için zaten biz burayı kararttığımız andan itibaren direkt burada e, moblar doğmaya başlayacak. Şöyle koyduk. Şöyle koyduk ve şöyle koyduk. Biraz yamuk yumuk bir şeyler oldu ama orayı çok şey yapmayın. Sorgulamamak lazım. Şöyle bir aşağıya inelim. Tamam, gidelim bir de son kez bir merdiven yapalım. Daha sonra o yukarısını kapatalım. Mobların doğmasını bekleyelim. Hemen zaten çubuğumuz var şurada. Şöyle on iki tane yeterli. Der yani, aynen. Hemen koyduk. Şöyle tamamız. Ee, artık şu yukarısını kapatabiliriz. Ha, son kez bir de mobları doğurmadan önce tabii ki. Aslında bir şey lazım. Zaten burası kararıyor. Neyse, gidelim sabahleyin yapalım. Ya buradaki tek problem Creeper'lar açıkçası bizi, beni bir tek korkutuyor. Yani patlatırsa çok büyük problem yaşarız. O yüzden onu otomasyon haline getirmek istiyorum. Yani onu da artık biraz malzeme kasıp bir sonraki bölümde yapacağız. Şöyle bakalım. Burada doğan bir şey yok şu anda. Kapattığımız gibi doğacaktır. Burası da iyi damage veriyor. Şimdi bir kesmek için de bir alan yapmamız lazım şu anda. Onun dışında başka herhangi bir şey kalmıyor. Onu da hemen şöyle bir slab'lerle hallederiz diye düşünüyorum. Tamam. Şöyle inelim aşağıya. Şunu kırabiliriz. Şöyle ve şöyle. Yok değil. Şöyle o zaman. Aynen şöyle. Tamam. Şimdi yukarısını kapatalım. Artık ondan sonra moblarımız da doğmaya başlayacaktır. Biraz böyle bir sessiz sakin bir bölüm oldu. Biraz odaklanma çok oldu çünkü. Şöyle kapatalım. Ve artık moblarımız doğacaktır diye düşünüyorum. Şöyle, şöyle bir kapatalım öncelikle. Şuradan hemen ben bir ayar atayım. Aynen. Tabii gidelim şimdi, doğmazlar. Biraz uzaklaşalım. Hani yirmi dört blok muhabbeti var zaten, biliyorsunuz ki. Zaten map'ten de görürüz. Ben ışıklandırmayı açtım. Şey, e, mağara ışıklandırmasını açtım. Yani o şekilde de o mob farm'ını da bir sonraki bölümde artık daha da otomatik bir hale getireceğiz. Daha orada işimiz bitmedi. Sadece temelini atmış olduk. Bu bölüm zaten temeldeki amacımız bu depolamayı çözmekti. Efendim o zaman teşekkür ederim videoyu buraya kadar izlediğiniz için. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve seri takip etmek istiyorsanız da kanala abone olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.